Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz. Gördüğünüz gibi keçilerimizle beraber uğraşmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'da soğuk bir artık kış günü arkadaşlar, biliyorsunuz. Soğuk bir kış günü yaşıyoruz. Hem de epey bir soğuk yani hava açık gibi gözüküyor, güneş var gibi gözüküyor ama bayağı bir soğuk. Peki Şükrü, bu soğuk havada bu keçileri niye dışarıya çıkardın kardeş? İçeride tutsaydın diyeceksiniz belki. Ee, arkadaşlar şimdi her ne kadar soğuk da olsa sıcak da olsa hayvanların biraz hava almaya ihtiyacı var. Dışarıya çıkardığımda böyle yonca falan veriyorum ki hani yere yatıp soğuk almasınlar diye. Böyle hep beslenme, hep böyle enerji toplama e, modunda olsunlar diye. O yüzden böyle ara ara dışarıya çıkartıyoruz, hava aldırıyoruz. Bugün arkadaşlar size nasip olursa e, köy hayatına nasıl başladık, neden başladık, biraz bundan bahsedeceğim. Elimden geldiği kadar da size ufak tefek görsellerle hani bir gün içerisinde aşağı yukarı çiftlikte neler yapıyoruz, yani fazlalarıyla eksikleriyle nelerle uğraşıyoruz, biraz onlardan bahsedeceğim. Onları göstermeye çalışacağım. Hem de böyle anlatacağım. Bu işe yani köy işlerine merak eden çok arkadaşımız var. Çünkü Avrupa'dan bile mesaj atanlar var arkadaşlar. Yorum yazanlar, işte şahsi numaramıza WhatsApp'tan yazanlar var. Ya kardeş biz işte buralarda sıkıldık artık, bunaldık, memleketimize dönüp köyümüzde üç beş tane hayvan alıp bir şeyler yapmak istiyoruz diyenler var. Onlara da en azından bir fikir olsun. Yeni kanalımıza abone olan arkadaşlarımız var. Onlara en azından hani Şükrü Keleş kim, nerede, ne zaman başladı bu işe? Ee, onlara da biraz bir fikir olsun. Ara ara böyle videolar yapıyoruz biliyorsunuz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün biraz bunlardan bahsedeceğiz. İnşallah beğeneceğiniz güzel bir video olur. Ee, şimdiden beğenmenizi ümit ediyorum. Beğenirseniz arkadaşlar e, kanalımıza abone olup videolarımızı işte beğenerek, paylaşarak bize destek verirseniz desteklerinize malumunuz ihtiyacımız var. Çünkü hem kanalımızın büyümesi açısından hem de e, bu tip içerikleri paylaşan, e, daha doğrusu bu tip içeriklere ihtiyaç duyan insanlara e, bir farklı bir e, alternatif olması amacıyla hani siz ne kadar beğenirseniz, paylaşırsanız o kadar çok insana hitap etmiş olacağız. Dediğim gibi desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle e, başlayalım arkadaşlar. Biz e, yani ben kendim bundan bir yaklaşık yedi yıl önce, altı yıl önce e, bu işlere girmeye niyetlendik. Ardından koyun işiyle başladık. E, o dönemler ben hem aynı zamanda Ankara'da asansör işiyle uğraşıyorum. Asansör teknik servis personeliyim. Ben normalde mesleğim o. E, ilk etapta hani burayı çiftliği kurduk elimizden geldiği kadar. E, yaklaşık bir buçuk iki yıla yakın burada babam kendi başına idare etmeye çalıştı. Hani ben böyle sadece işten fırsat buldukça gelmeye çalıştım falan. Ama baktık ki hani o şekilde olmuyor. Hem babama burada çok fazla e, iş oluyor, yük oluyor. Hem de burada adam her birine yetişemiyor ki gerçekten de sonuna kadar haklıymış. Yani burada üç tane dört tane genç delikanlı adam olsa bütün her işi yine bitiremeyiz. Biz şu anda iki kişi bu işi yapmaya çalışırken ucu ucuna gün hani hiç yetmiyor neredeyse. O derece bir haldeyiz.
Ee, neyse biz ilk etapta işte dediğim gibi koyun işiyle başladık. Koyun işinin buralarda çok olmadığını düşünüp görünce keçi işine başladık arkadaşlar. Neden köye geldik? Ee, şimdi şöyle bir şey. Dediğim gibi hani ben kendim aslında bir mesleğim var ama ya sürekli aslında bizim bir ayağımız hep böyle Ankara'nın içerisinde, e, hani hem Ankaralı olup hem de Ankara'nın içerisinde ikamet ettiğimiz için sürekli ayağımız hep bir köydeydi. Ee, Allah razı olsun, mekanları cennet olsun, dedelerimizden, ebelerimizden bize de böyle bir arazi imkanı oluşunca dedik ki yani biz bunu satıp da hani Ankara'dan bir ev almaya, araba almaya, bu işi harcamayalım. Çoluğumuza çocuğumuza bir yatırım olsun. Ellerinizden öper. Üç tane de çocuğum var. Ara ara videolarda zaten görüyorsunuzdur. Ee, bunlar dedik hani çoluğumuza çocuğumuza da bizden nasıl e, atalarımızdan bize nasıl kaldıysa bizden de çoluklarımıza çocuklarımıza kalsın diye düşündük. Böyle bir işe kalkıştık, giriştik. Yani <coughs> asıl amacımız yani doğayla iç içe olmak. Ee, dediğim gibi hani çoluğumuz çocuğumuz doğalını yesin. Annem babam ikisi de buradalar, sürekli burada yaşıyorlar, burada kalıyorlar. Onlar doğalını yesinler. E zaten hani biz böyle bir şeye niyetlendikten sonra başımıza gelen ufak tefek sorunlar yaşadık. Bu sorunlar neticesinde de hani mesela annem e, biraz bir rahatsızlık yaşadı. Ee, işte kısmi bir felç geçirdi. O esnada işte doktora tedaviye geliyoruz, gidiyoruz, işte muayene oluyoruz. Çok şükür ilerlemeler gösteriyor, ilerlemeler kaydediyor. Annem işte herhangi bir işte kalıcı bir şey olmayacak falan deniliyor. E, doktorla da konuşuyoruz aynı zamanda. Ya kardeş dedi, inanır mısın? Yani ben de eğer imkanım olsa, şu doktorluğu bırakıp gidebilecek bir imkanım olsa kalkar ben de o işleri yaparım dedi. Çok güzel bir şey yapmışsın. Annenin bu kadar dedi hızlı iyileşme göstermesinin sebebi de dedi, belki dedi senin bu e, doğayla uğraşman ve de dedi annene doğal ürünler yedirip içirebilmendir. Yani açık havanın dedi çok etkisi olur. Temiz havanın çok etkisi olur. E, ardından e, çocuklarımız ona keza hani e, doktora gelip gittikçe böyle güzel sonuçlar alıyoruz. E, ardından mesela dün daha söyleme sahip işte e, bizim ortanca kızı hastaneye götürdük. İşte bir takım dedik hani e, hormonal testler yaptıralım. Çocuklar artık yavaş yavaş ergenliğe girecekler. Allah nasip ederse büyüyorlar. Hani bir anormal bir şey var mı? Bir sıkıntılı bir şey var mı? Doktor dedi ki her şey normal. Hocam dedim hani bizim böyle böyle bir uğraşımız, işimiz var. Ya dedi ne, ne kadar güzel. Ya kendi tavuğunu kendin yetiştirip yedirebilmen, kendi sütünü kendin üretip hani çoluğuna çocuğuna yedirebilmen. Ya bunlar dedi ne kadar dedi yani hani e, tarifi olmayan, karşılığı olmayan, yani parasal konuda maddi karşılığı olmayan dedi şeyler. Sen dedi çok büyük bir dedi iş yapmışsın. Yani e, biraz uğraşımız var. Zorluklar çekiyoruz, sıkıntılar çekiyoruz ama emin olun bunları da duyduktan sonra insan diyor ki ya iyi ki biz bu işe başlamışız. Tavsiye eder miyim mesela hani e, köy işlerine, böyle işlere başlayacak insanlar, hani niyetlenen insanlara tavsiye eder miyim? Tavsiye ederim ama arkadaşlar hani evliyseniz, çoluğunuz çocuğunuz varsa, aileniz varsa e, bunu ailenizle istişare yaparak onların da gönül rızaları varsa bu işe kalkışmanızı tavsiye ederim. Yoksa hani öbür türlü e, ya işte geleyim gideyim ara ara yapayım bu işi, bir ayağım orada olsun bir ayağım burada olsun, o iş çok zor. Yani çünkü sizin kendi üretmiş olduğunuz ürünleri ailenizin tüketiyor, yiyor, içiyor olması lazım.
E, çoluğunuzun çocuğunuzun bu işi seviyor olması lazım. Allah'tan çok şükür hani bizim çoluğumuz çocuğumuz burada hani yani okula bile gitmeyi istemiyorlar kimi zaman. <laughs> Hani biz burada kalalım, burada edelim gibisinden. Ee, o yüzden hani biz de güzel ilerleme kaydediyoruz. İlerleme gösteriyoruz. Rabbime şükürler olsun. Dediğim gibi hani biz bu işlere bu şekilde başladık. Böyle niyetlendik. Ama e, hani bu özet şeklinde anlatımda arkadaşlar. İşin detayına girecek olursak e, artıları eksileri ne? Şehir hayatıyla köy hayatının artıları eksileri ne diye konuşacak olursak, şu anda köyde olduğumuz için, burada bu işlerle uğraştığımız için değil arkadaşlar. Emin olun ben e, hala daha mesela hani zamanımın yani neredeyse yarısına yakın bir e, kısmını şehir hayatında da geçiriyorum. Ya mecbur hem e, perakende ürün üretip de işte müşterilerimize ürün götürdüğümüz için, hem sürekli çiftliğin ihtiyaçları oluyor. Hani bir de biz Ankara'yı bildiğimiz için, piyasayı bildiğimiz için atıyorum bir yerde bir tamirat işimiz oluyor. Onun parçasını burada herhangi bir ustaya yaptırmak değil de e, parçasını gideyim ben kendim alayım yerinden. E, burada kendim tamiratımı yapayım, eksiklerimi yapayım diye düşünüyorum. Ondan kaynaklı arkadaşlar sürekli yani şehirle bir irtibat halindeyiz. O yüzden şehirden de e, köyden de tam manasıyla hani e, ne köye geçebildik ne şehirde kalabildik. Tam aslında biz ortada gibiyiz fakat tamamen köye göç işi olmuş olsa hani onu da bizzat yaşıyoruz aslında. E, şu anda tamamıyla çoluğumuz çocuğumuzu da buraya alıp gelip işte taşımalı sistemde okullarını okumuş olsalar, ben burada sürekli oluyor olmuş olsam onu da gayet iyi hissedebiliyorum, yaşayabiliyorum. Ee, şunu diyeceğim, yani şehirden bu tarafa geldiğiniz zaman arkadaşlar şöyle bir şey olması lazım. Ya hani evinizdeki domatesiniz, biberiniz, sebzeniz, yediğiniz, içtiğiniz peyniriniz, e, işte ya zeytin mesela, hani diyeceğiz ki Ankara'da zeytin oluyor arkadaşlar. Zeytin bile oluyor. Yani hani mutlak masrafınızı tamamıyla neredeyse sıfıra düşürebilirsiniz. Hani köy hayatının böyle güzellikleri, böyle faydaları var. Ee, onun haricinde ya yıllarca şehirde yaşamış insanlar olarak köye geldiğinde hiç zorluk yaşadın mı, yaşamadın mı kardeş? Biz bunu da merak ediyoruz diye sorabilirsiniz. Aklınıza bu da geliyor olabilir. Çünkü ben bunları çok araştırdım. Şöyle bir şey, e, şehir hayatındaki asıl alışkanlıklar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz e, toplum olarak ona alışmışız. Mesela hani benim yaşım otuz üç otuz dört civarı. E, bizim çocukluğumuzda şöyle söyleyeyim, ben Ankara Mamak'ta dünyaya geldim. Orada büyüdük ettik. İlk etaplarda hani bundan bir yaklaşık benim hatırım, hatırıma geldiği kadar yani yirmi beş yıl kadar öncesinde işte yani bizim sekiz on yaşlarımıza kadar falan böyle büyük marketler, yani her Allah'ın günü gideyim marketten alışveriş yapayım, işte her gün ekmeğe gideyim şöyle alayım, yanına şunları alayım, evin şu eksiği varmış, böyle bir şey yoktu. Eski sistem nasıldı arkadaşlar biliyorsunuz ki e, haftada bir gün pazar olur, ailenin babası pazara gider, ailenin büyüğü pazara gider. E, ayda bir seferde imkan varsa büyük yani şehir merkezlerinde olan marketlere gidilir, alışveriş yapılırdı. Biz e, son belki yirmi yıldır arkadaşlar toplum olarak artık şuna alıştık. Üç harfli marketleri biliyorsunuz artık her mahallede, her semtte ikişer, üçer, beşer, onar, yüzer tane var belki.
E, günlük hani ihtiyaç görme işine döndüğümüz için ilk etapta buna alışması biraz zor oluyor <laughs> köy hayatında. Niye? E, çünkü hani alışmışsın ya, evde atıyorum işte şeker alırken marketten ya öbürünü ihtiyaç olunca alırız olay var ya, aslında o ihtiyaç olacak. Aslında alıp evde onu tutman lazım. Bekletiyor olman lazım ki ihtiyaç olduğunda kullanılabilsin. Misal örnek veriyorum un. Un o anlık lazım değil ama lazım olunca alırız diyoruz ya. Ondan kaynaklı eğer aynı düzende gidiyorsanız ilk etapta biraz buna alışması zor oluyor. Çünkü e, bu böyle belki hani ya ne anlatıyor bu belki diyeceksiniz ama gerçekten arkadaşlar şaka gibi biz değişik bir şekilde alışmışız buna. Belki de aslında sistemin istediği buydu. Ufak tefek ufak tefek ufak tefek ufak tefek şeylerin yanı sıra örnek veriyorum işte unu almıyoruz şekeri alırken. Unu almaya gittiğimizde hiç hesapta olmayan başka bir şey alıyoruz. Aslında ihtiyacımız yok bizim ona. Ee, sistem bizi öyle bir hale getirmiş ki ya da çocuklarımızla beraber gittiğimiz zaman ya baba şunu da alalım, baba bunu da alalım. Bir de bakmışsınız ki iş bambaşka bir hale e, boyuta bürünüyor. Köy hayatında bunlar olmadığı için güzeliz. Ama işte buna da biraz alışması zor oluyor işin doğrusu. Ama e, buradasın kardeş, yani şehirden de biraz uzakta olmanın hani hastanedir, postanedir, onlar eskide kalmış arkadaşlar. Çünkü köy yerleri de artık mahalle gibi olduğu için mesela bizim buralarda öyle. Hani belki e, ülkemizde başka e, ilçelerde hala daha bu hastane işi, işte ne bileyim devlet dairelerine ulaşım işi belki zordur. Fakat bizim bulunduğumuz yerde öyle bir zorluğumuz çok fazla yok. Ki zaten hani herkesin eskiden hani çok affedersiniz herkesin kapısında bir eşek olurmuş. Aynı onun hesabı artık herkesin kapısında bir araba var. Ya araba olduktan sonra da e, şehirden aslında bir kontak kadar, yani arabanın kontağı kadar uzaktasınız. İşi o taraftan baktığımızda. Avantajlı tarafına bakacak olursak değerli dostlar, e, doğal yaşamın içindesiniz. Yani e, şu anda videonun içerisindeki kesitlerde de görebiliyorsunuzdur. Hayvancılıkla uğraşıyoruz biz. E, yani bunların yemini vermesi, suyunu vermesi, e, çamurun içinde kışın mesela uğraşıyor olmamız, yazın çok sıcağın altında bağ bahçe işleriyle uğraşıyor olmamız, bunlar zor gibi geliyor aslında ama bunların arkadaşlar inanılmaz derecede insana faydası var. Şöyle düşünün, ben şehirde bunların hepsini sonuna kadar yaşadım, yaşadım yani. Akşama kadar mesela ben asansör işiyle uğraşırken yine koşturmacanın içindeydik. Böyle bir şehir trafiğinin içindeydik. Akşama kadar yeri geliyordu bazı zaman üç yüz dört yüz kilometre yol yaptığımız oluyordu. Çok aktif çalışıyorduk, iniyorduk on on beş katlı binalara günde üç beş sefer iniyorduk, çıkıyorduk ama yine de tam istediğimiz gibi belki bir aktif yaşam olmuyordu. Diyorduk ki akşam olduğu zaman da bir spor salonuna gidelim. üç güne bir iki güne bir spor salonuna gidip hani e, vücudu böyle bir yani antrenman yaparak bir formda tutmaya çalışıyorduk. Ama köy hayatı arkadaşlar öyle bir şey ki ya e, Örnek veriyorum işte etrafa tel örgü çekeceksin. Kazık mesela çakman lazım yere. Abi o kaldırdığın balyoz on beş kilo. <laughs> Onu belki yani sekiz on tane kazık böyle dikmeye çalıştığında belki yüz elli iki yüz sefer kaldırıp indirmen gerekiyor. Hani bir de sayıyla falan da değil. O iş bitene kadar onu <laughs> yapman lazım. Yani vücut bir antrenman yapıyor. Bağ bahçe işleri mesela sezon bir açılıyor. Hiç durmaksızın koşturmacanın içerisindesin. E sonra e, oturuyorsun, yoruluyorsun. Ya diyorsun ki ne yapayım? Şehirde olsa ya e, hani marka söylemediğimiz için sıkıntı olmaz. Ya bu kola içelim buz gibi de bir kendimize gelelim. Yok abi, köyde öyle bir şey yok. Buz gibi bir ayran <laughs> içelim diyorsun. <laughs> Ne kadar güzel oluyor mesela. E söyleme sahip hani e, hayvancılıkla uğraşıyorsun ya kışın ete ihtiyacın oluyor. Yani herkesin olduğu gibi marketlerden gidip almak yerine burada kendi hayvanından e, kesilmesi gereken bazı hayvanlar oluyor. Onları kesip evinin ihtiyacını görebiliyorsun. Köy tavuğu yetiştiriyorsun. Güzelce kendi tavuğunu yiyebiliyorsun. Organik köy yumurtası. Burada tavukların var. Tavuklarının ne yem verdiğini biliyorsun abi. Hani nasıl bir şey alacağını biliyorsun. Öyle bir güzel mutluluk. E sonra dediğim gibi çocuklar tarafından baktığımızda abi e, biz her ne kadar bir ayağımız köyde de olsa yani yaklaşık e, yani on beş yirmi yaşımıza gelene kadar çok fazla köyle böyle haşır neşirliği bilemiyorduk. Misafir olarak gelip gidiyorduk, gelip gidiyorduk. Hayvandan böyle çekiniyorduk, börtü böcek gördüğümüz çekiniyorduk, korkuyorduk. Ya söyleme sahip belki hani şaka gelecek, iyi bir şey değil belki ama bilmiyorum. Yani ne kadar zarar olabilir şehirdeki hayata göre kıyasladığımızda onu da bilmiyorum ama benim burada çocuklar mesela ellerine buldukları zaman örümcekten korkmuyor, kertenkeleden korkmuyor. Ya köpekle kediyle zaten onu saymıyorum. Keçi zaten yani oğlaklar olduğu zaman bizim çocukların ellerinde büyüyor. Abi şimdi e, dönüp bakıyoruz şehirde insanlara. Allah muhafaza ya neler neler görüyoruz. E, adam çatır çutur adam insan kesiyor ya. Hani böyle bir şey var mı? Dönüp bunu uzmanlardan dinlediğin zaman bu insanlarda diyor sevgi yok kardeşim diyor. Hayvan sevgisi yok, insana karşı bir sevgi yok. Bu diyor ekran bağımlılığı, televizyon bağımlılığı, işte bilgisayar bağımlılığı bunlardan kaynaklı diyor. Bu insanların diyor psikolojileri bu hale gelmiş. İzledikleri diyor filmlerden, oynadıkları oyunlardan etkilenmiş çocuklar bunun şuurundan kurtulamayıp bu hale gelmiş diyor. yirmi yaşına gelmiş çocuk yani sekiz tane adam öldürmüş katil oluyor. E şimdi abi Allah korusun o tarafına bakıyorsun, bir de kendi çocukların burada dönüp bakıyorsun. Ya insanın başına her türlü her şey gelebilir. Bizim başımıza gelmez diye demiyorum. Gelmedi diye demiyorum. Allah kimseye öyle bir acı vermesin. Onun anasına babasına da yazık. Öldürdüğü insanların anasına babasına da yazık ama çocuklar bu şekilde doğanın içerisinde olduğu zaman ya emin olun yaz tatilinde zaten sürekli buradalar da hafta sonları mesela çocuklar buraya gelmek istediğinde getiriyorum. Ya inanır mısınız? Köpeklerin sadece hani e, anneanneleriyle işte teyzeleriyle halalarıyla neyse konuşurken Sadece onları onlara işte görüntülü böyle e, işte köpeğimiz şöyle olmuş, keçimiz böyle olmuş diye göstermenin haricinde telefonu vallahi ellerine almıyorlar. Akıllarına bile gelmiyor çocukların. Niye biliyor musunuz? Üç tane ağacı bir yere dikip üstünü çuvalı geçirip çadır yapmanın derdindeler. Eğlenmek için, oynamak için. Küçücük ya, iki yaşında oğlum var. Vallahi buraya getiriyorum, bırakıyorum. Bahçenin her yeri zaten telli çevrili. Hiç umru değil yani. Yani benim de umurum değil, onun da umru değil. Bir şeyim oldu mu, olacak mı? Zaten köpeklerimiz yani çocuklarla gayet iyi bir bağları var. Hiçbir zarar vermiyorlar. Çocuk burada toprağın içinde kendisi oynuyor. Ayağını toprağa değiyor, enerjisini atıyor. Ama eve gidiyoruz abi. Ya sabah dokuzdan akşam yani hepimizin başındadır. Küçük çocuğu olanlar beni gayet iyi anlar. Gecenin saat on ikisine birine kadar bir insan durmadan hareket eder mi? Ama köyde hiç o, onu hissetmiyoruz bile yani biz. Yani o yüzden arkadaşlar e, hani bunu böyle kesit kesit ara ara böyle videolarda anlatmak istiyorum. Köy hayatını. E, bugün de fazla uzatmayalım. Çünkü hani videomuz biraz böyle geniş kapsamlı oldu gibi. E, hem böyle dedim bir keçilerle bir görselimiz olmuş olsun. Hem böyle röportaj tadında bir videoya bir ilk adım atmış olalım. Çünkü e, önümüzdeki günlerde arkadaşlar nasip olursa böyle bir not kağıdına sorduğunuz soruları da yazacağım. Bu videonun altına da güzel yorumlarınızı, işte sualleriniz varsa bu konularla alakalı yazarsanız sevinirim. Ona göre not alacağım. Ona göre sorularınızı cevaplamayı planlıyorum. Böyle yine oturarak karşılıklı. Şu anda sanki karşımda hepiniz beni dinliyorsunuz, izliyorsunuz. <laughs> Canlı canlı öyle düşünüyorum. <laughs> Ona göre konuşmaya çalışıyorum. Ee, dediğim gibi önümüzdeki günlerde bu videoların devamı gelecek. Tabii ki de sizin talepleriniz doğrultusunda dostlar. Hani şimdi biz burada videoyu yapacağız edeceğiz diyoruz ama hani bu video çok hoşunuza gitmez. Ya bizim anlatımımız bu konuyla alakalı hoşunuza gitmez. Bunu da yazın yorumlara. Hani biz de ona göre sizin hani değerli vaktinizi almayalım. Ya Şükrü kardeş biz senden bunları istemiyoruz. Bize şunları anlat dediğiniz bir şey varsa onu da anlatırız. Allah'a bin şükürler olsun. İmkan var. <laughs> Alan var, yerimiz var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ne istiyorsanız onu anlatırız. Ama hani bu konu biraz merak ediliyor gibime geldi. Çünkü sual çok fazla geliyor. Dediğim gibi yani Avrupa'dan bile yazan e, gurbetçi dostlarımız var. Ya kardeş nasıl olacak burada bu iş diye. Ee, dediğim gibi hani bunları önümüzdeki günlerde böyle e, işte köy hayatıyla alakalı birinci video, köy hayatıyla alakalı ikinci video tarzında işte bu şekilde seri yapabiliriz. Burada yeri gelmişken arkadaşlar e, dediğim gibi Avrupa'dan, Amerika'dan, e, Azerbaycan'dan, ya dünyanın bir sürü yerinden bizi izleyip yorum yazan, e, numaramızı isteyip arayan, bizzat işte görüştüğümüz arkadaşlarımız var. Ülkemizde zaten Allah razı olsun seksen bir ilimizin seksen bir ilinden de çok şükür geri dönüşler var. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani neredeyse üç bine ulaştı yavaş yavaş sayımız. Yani ben bu kadar olur mu olmaz mı? Ee, emin olun yani hani burada ben önceki videolarımda söylüyordum da son zamanlarda bunu çok e, dile getiremiyorum. Ya hani e, abone sayımız artsın. Vay efendim şöyle olsun. Abone sayımız artması için şöyle videolar çekelim. Bizim çok şükür bu zamana kadar hani hiç öyle bir derdimiz olmadı arkadaşlar. Sebebini bunu eski videolarımda hep anlatıyordum.
Ben bu hayvancılığa başladığımda onları da diğer videolarda detaylandıracağım. Çok sıkıntılar çektim. Bu köy mesela benim annemin kendi köyü. Biz buralı değiliz aslında. Ben Ankara Ayaş Gökler köylüyüm. Burası Bayram Köyü arkadaşlar. Yani burada bizi biraz yabancı gördüler. Ee, hani ne deniyor Anadolu'da? Biz burada tabiri caizse buranın eniştesiyiz. Hani babam buranın eniştesi. Bizi de o şekilde yabancı gördükleri için. Ya su işini nasıl yapacağız dedik. Kuyu suyu açma işini çok yardımcı olan olmadı. Tel örgü çekeceğiz. Yani belki olmadık insanlarla bu işi yapmaya çalıştık. Ya hayvan çadır işte kuracağız, hayvancılığa başlayacağız. Hani e, şöyle bir şey söyleyeyim. Benim kendim yapım olarak şurada bir insan bir şeyle uğraşıyorsa, hatta kameranın tam arkasında bir ev var burada. E, selam olsun Ramazan abimize. Burada baktım ev yapıyor. Hemen gittim koştum, abi biz ne yapacağız, bizim üstümüze düşen ne var diye. Adam nereli? Çorumlu mu Yozgatlı mı, öyle bir şey yani, hiç buralı bile değil arkadaşlar. Dediğim gibi burada mesela vatandaşın birisi gelecek, benim komşum bir şeyler yapacak. Yani e, art niyetli bir adam değilse ki hani öyle olsa da zaten ona göre rengimizi belli ederiz çok şükür. Yani burada kalkar gider, hani abi ne yapacağız, ne edeceğiz, bak şu işi şöyle yapma, burası köy yeri, şurada bu iş şöyle yürür, bak muhtara gidelim şöyle müsaade alalım, abi böyle yapalım, elektriği bak şu abimiz iyi bilir, suyu bu abimiz iyi bilir. Yani yardımcı olmaya çalışırım ki niye adam bedavaya böyle işle uğraşmasın diye. Dediğim gibi biz burada böyle çok sıkıntılar çektiğimiz için dedik ki arkadaşlar biz burada bu işlerin videosunu konuya buradan geldik. Hani e, videoları biz şöyle olurdu böyle olurdu bu kadar olacağını sayının bilmiyorduk falan gibisinden açtık ya konuyu. Biz videoları çekerken dedik ki hani abone sayımız çok olsun olmasın meselesi değil. Biz burada hayvancılıkla alakalı nasıl yapılamaz bunları bir anlatalım. Zaten onlar yapmadıkları vakit iş kendiliğinden gider diye düşündük. Çok şükür burada da keçi işine işi çevirince videolarımıza başladık. Dedik ki abi bu iş böyle oluyor. İşte memesine şuna dikkat etmek lazım. Şu aşısına böyle dikkat etmek lazım. Oğlak zamanı şuna dikkat etmek lazım. Sobayı kurarsan şu olur. Altını ısıtarsan bu olur. Üstünü kurutursan bu olur. Hani elimizden geldiği kadar bunları böyle tek tek anlatmaya çalıştık videolarımızda. E baktık insanlar da yani bunları beğeniyor. Allah razı olsun hepinizden. Dediğim gibi çok teşekkür ederim. Sayımız bizim bir iken üç oldu, üç iken beş, beş iken on, elli iken yüz, bin, iki bin derken çok şükür bugün üç bin kişiye yaklaştık arkadaşlar. Bu emin olun yani sizin destekleriniz de oluyor. Hani şöyle şeyler de varmış. Bunları illaki biliyorsunuzdur. YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan bilmem neyden falan e, takipçi satın alma işi varmış. Vallahi de bilmiyorum, billahi de bilmiyorum nasıl yapıldığını. <laughs> Yani e, üç bin kişinin üç bin, üç bini de üç aşağı beş yukarı. E, belki içinde yani elli yüz kişi vardır çevremden, eşimden, dostumdan. Ya Şükrü sen kanal açmışsın kardeş izleyelim diyen. Diğerlerinin hiçbirisi yani e, içinizde bir beş on kişinin yani yüz yüze görüştüğüm beş on kişinin haricinde çoğunu yüz yüze görmedim bile. Hiç bilmem bile. Ama Allah razı olsun. Demek ki e, yani kalbimizin ritmi aynı şekilde atıyor ki <laughs> yani e, siz de bunları benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğeniyorsunuz.
Dediğim gibi arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuzdur. İnşallah bizim videolarımız da sizi mutlu ediyordur. Bu videoların devamı inşallah gelecek. Sözü de fazla uzatmayalım. Önümüzdeki günlerde yeniden görüşmek dileğiyle. Ha bu arada e, cumartesi günleri arkadaşlar biliyorsunuz artık sürekli video paylaşıyoruz. Ama cumartesi günleri e, sabah on buçukta paylaşıyoruz bunu. Hani e, bu saat erken mi geç mi? Ben biraz sanki böyle biraz erken geliyor size gibime geldi. Çünkü e, videolarımızı biz paylaştıktan belli bir zaman sonra hani izlenmeler oluyor, dikkat çekiyor. E, bunun saatinin değişmesini ister misiniz? Yoksa hani biz kendimiz yine yapmış olduğumuz plana göre bir değişiklik yapalım mı? Bu konuyla da alakalı e, bir yorum yazarsanız en azından hani birkaç yoruma göre e, bir fikir edinmemiz lazım. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.